Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte futbolu futbol oynayacağız. Şimdi ee, şöyle bir arkadaşım bir, bir şey istemişti benden, onu yapacağım. Şimdi ben Fransa olayım. Final yap dedi. Fransa ile Arjantin'in finalini yap dedi. Ben Fransa'yım. Karşı takımımızda Arjantin neredeydi? South America. Arjantin, evet. Aa, Türkiye olmuş. Aa, olmaz. Türkiye olmaz. Avrupa, South Amerika. Bu bu. Olmuş. Tamam. Olmuştur. Ama Mbappe olmasaydı o maçlar hep sıfır sıfır biterdi. Bir tane girişini vurdu.
Dünyanın ilk sesli muhabbet edilebilen masa oyunu Okey Muhabbet.
Bir tane de şey.
Of ya, gene elim çok kötü.
Evet. Şimdi
Really looking forward to the game.
şöyle gördüğünüz gibi kapkara bir Mbappe var. Çok kötü bence. Oyunun karakterlerinin gerçekçiliği çok kötü de. Ya oyun güzel ya. E, bence oyunun amacı eğlenmek değil mi? Yani. Iıı, ha ha. Korra. Hurra Hernandez. Griezmann gole gidiyor. Griezmann gole gidiyor. Griezmann gole gidiyor. Şut ve kurtardı. T H'da pas. Griezmann'dan offside. Hem spikerlik hem de oyun oynayacağım. Offside, offside. Melinov kullanıyor free-kick'ini. Free-kick'i mi bilmiyorum adını. Latura, Latura sıkıştırıyor Fransa. Konde, isimleri okunuşlarını bilmediğim için böyle okuyorum. Dybala gidiyor. Dybala gol mü? Değil. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu. Köşe vuruşu. Evet. Kullanıyordu Arjantin. Arjantin gol mü? Değil. Gol mü? Gol pozisyonu oldu sanki. Değil ama. Fransa kurtarıyor. Hernandez. Toçuma, Allah Allah okuyamadım. Toçuma'nın bir şey. Ve topu kaçırdı. Coman offside oldu. Geçelim burayı sarı seyirciler. Kullanıyordu Konde. Mbappe pas. Mbappe, Mbappe gidiyor. Kylian Mbappe. Mbappe, Mbappe gol mü Mbappe? Mbappe'den gol mü? Mbappe'den güzel bir gol. Gol, gol, gol. Güzel bir gol. Gol. Lautaro kullanıyordu pasını. Lautaro başladı. Lautaro, Camavinga. Griezmann gitti. Konde. Valene. Camavinga. Griezmann dedi. Gitti. Konde şimdi.
Camavinga kaydı. Ve güzel bir şut çekti Fransa. Camavinga'ya.
Short pass.
Benzema. Benzema, Mbappe. Mbappe gole mi gidiyor? Mbappe. Hayır. Topu, topu aldı Arjantin. Korra, hurra. Latura'dan Valene. Pas Toçimani. Mbappe, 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 Mbappe.
Short pass.
Mbappe. Hoppa. Mbappe kaydı sana. Ve offside. Camavinga'ya sarı kart. Offside demişim. Faul.
Free kick.
Free kick'ini kullanıyor. Valene tuttu topu. T H'ya pas. Mbappe gidiyor. Mbappe dışarı mı çıktı? Pas verdi. Ama Dybala pasını aldı. Dybala pas verdi. Lautaro gidiyor. Mbappe gidiyor ve ilk yarı bitti.
The first half of the match is over.
Ve devam ediyor maç. İlk yarı bitti. İkinci yarıdayız arkadaşlar. kırk beşinci dakika.
Half again.
Mbappe yine topu aldı. Mbappe ağlara mı gidiyordu? Hayır. Coman. Topu kaptı Fransa. Fransa'da top pas verdi.
Passing the ball to his own.
Benzema'ya. Benzema gidiyor mu? Benzema ağlara gidemeden topu kaptırdı. Ve topu alıyor mu? Alamıyor. Correa ve Griezmann. Griezmann şut çekti. Değişir. Dersek pas verdi kaleci. Akana'dan pas. Correa ve taç atışı. Arjantin taçını kullandı. Ve Lautaro faul yapmaya çalışıyor. Bu Fransa.
Beautiful.
Gol mü? Değil arkadaşlar. Gol mü? Değil, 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 değil. Fransa topu kurtardı. Şöyle Benzema'ya güzel bir pas. Benzema gidiyordu. Benzema gidiyor. Benzema gidiyor. Benzema. Benzema. Benzema gidiyor mu? Gol mü? Değil. Degaj. Degaj'ı izliyoruz.
Ve Benzema golü atamadı.
That's a goal kick.
Fransa bir sıfır önde. Evet, şöyle koşarsak. Pas verdi Mbappe'ye.
Short pass.
Mbappe direkt gole gitmeden pas verdi. Griezmann Mbappe derken Coman'e verdi.
Passing the ball to his own.
Griezmann ve Mbappe pas. Mbappe gole mi gidiyor? Hayır. Benzema gidiyor. Benzema, Benzema gol mü? Gol! Benzema'dan güzel bir gol. Gol, gol, gol.
This goal really boosted the players.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kaleci saf saf beklediği direk gibi sonra golü yedi. Mbappe topu aldı. Benzema'ya verdi. Benzema giderken Mbappe'ye pas vermek istiyor. Mbappe pas. Güzel gidiyor Mbappe. Mbappe gol mü? Değil.
Opportunity.
Ama Griezmann'dan güzel bir gol. Gol, gol, gol. Gol pozisyonuydu ve gol oldu. Top ağlarda buluştu. Adeta roman yazılacaktı Fransa için.
There goes the ball.
Goller yağıyordu. Fransa sahaya kazanmak için girmişti. O sırada Arjantin de kaybetmek için girmişti. Ve ortadan pas ve gol mü? Değil. Değil, değil, değil. Ortaya pas. Oradan degajı izliyorsunuz. Ama gol atamadı. Dybala'ya Messi geldi. Messi yedekteydi.
Goal kick.
Evet, şöyle bir şut çekti kaleci. Griezmann gidiyordu. Griezmann'a takıldı. T H, T H, T H. Camavinga, Camavinga. Pas.
Short pass.
Coman. Geldi pas. Benzema'ya. Benzema'dan Coman'a pas.
Passing the ball to his own.
Ve faul mi değil, faul mi değil. Mbappe gidiyordu. Mbappe topu alırken kaptırdı ve faul oldu. Free kick.
Free kick.
De Camavinga di Camavinga Camavinga'dayken top bitti.
Short pass.
Top maç bitti. Fransa üç sıfır yendi.
The strongest team won the game.
Ve maçım burada bitti.
Let's congratulate them.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone ol- olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.